İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz altın mı, hisse senedi fonları mı? Bunun ikisinin kıyaslamasını yapacağız. Çünkü gördüğüm kadarıyla e, hisse senedi alım noktalarına yaklaşmak üzere tedbirimizi baştan almamız gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, her zamanki gibi Tefas'ın ana sayfasındayız ve fon karşılaştırmalarını görüyoruz, getirilerini. Bu bir yıllık getiriler. Birinci sırada her zaman olduğu gibi hisse senedi şemsiye fonları var. yüzde yüz on beşte hala son zamanlardaki e, ciddi kayıplarına rağmen kıymetli madenlerde aksine e, yaklaşık bir aydır iyi bir yükseliş içinde. E, o da ikinci sırada geliyor yüzde yetmiş yedi nokta yirmi yedi ile. Ama bir yıllık süreç e, oldukça uzun bir süreç bunları değerlendirmemiz için. İsterseniz daha kısa vadeli getirilere bakalım. üç aylık bizim için bir ölçü olabilir. Burada da hisse senedi yüzde yirmi bir ile ciddi bir şekilde önde gözüküyor. Kıymetli madenler yüzde beş nokta doksan beş ile e, getirisi oldukça az. Aylığa geçtiğimiz zaman asıl bence kriter bu olacaktır yakın zamanı değerlendirmek için. Evet, burada kıymetli madenler bu ay için yüzde yedi nokta kırk yedi göstermiş ki e, tarihi boyunca gösterdiği en ciddi yükselişlerden bir tanesini yaşıyor. Buna benzer birkaç dönem daha vardı ama bu dönem gerçekten çok hızlı bir şekilde düştüğü noktadan kalkmayı bildi ve bu ayki kazanç ortalaması yüzde yedi nokta kırk yedi. Hisse senetleri de en sonda e, bu ayın en fazla kaybettireni hisse senetleri olarak gözüküyor. yüzde beş nokta sıfır dokuz. Borsamız en ciddi kayıplarından birini yaşamasına rağmen bu ay yüzde beş nokta sıfır dokuz getirmiş. Bizim yatırım fonlarına niye önem verdiğimizi bu tablo bence açıklıyor. Çünkü borsamız ciddi anlamda değer kaybetmesine rağmen hisse senedine yatırım yapan, e, şemsiye fonları yüzde beşle sınırlı kaldı. Haftalığı değerlendirdiğimiz zaman, haftalık getirilerine baktığımız zaman, evet, burada da kıymetli madenler, e, birinci sırada yükseliş anlamında en fazla getiriyi getiren bir nokta altmış beş. Bu hafta, özellikle bu hafta altının getirisinde, e, ciddi anlamda bir yavaşlama var diye görüyorum. Hisse senetleri şemsiye fonları ise yine en çok kaybettirenler arasında ama tarihi düşüşlerin yaşandığı bu hafta bir nokta seksen iki gibi bir düşüşle sınırlı kalmış. Şimdi ben Bunların grafiğini incelemek istiyorum. Size ne anlatmak istediğimi daha net gösteririm diye düşündüğüm için. Evet, bu bizim borsamızın dolar bazlı grafiği arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi yirmi dört Mayıs itibariyle ciddi bir yükselişe başlamış. O dönemde, pardon, pardon, bu T L bazlı bir grafik. Ee, onun üzerinden devam edelim. Evet, dört bin beş yüzlerden sekiz bin beş yüzlere kadar yaklaşık dört bin puan gibi bir yükseliş göstermiş. Hatta iki gün önce, e, borsamız devre kesmiş vaziyette. Ona rağmen düşüş oranına bakalım burada. Yüzde kaç oranında bir düşüş yaşamışız? Evet, yüzde on beş, yüzde on beş gibi bir kayba uğramış borsamız. Halbuki biz şeyimizde ne görmüştük? Tefas'ta ne görmüştük? bir altmış beşe bir seksen iki. Bu kadar kayba rağmen hisse senedi fonları çok daha az bir kayıpla kapatmışlar. Ama benim için T L grafiği çok büyük bir önem arz etmiyor. Ben bütün yatırımlarımı dolar bazlı grafik üzerinden inceliyorum. Evet, ona da baktığımız zaman yaklaşık kaybımız ne olmuş? Bir hafta için bakalım. Dolar bazında yüzde on üç gibi, aslında daha az bu oran ama, e, ben aradaki farkı göstermek için yüzde on üç nokta yetmiş beş dolar bazında bir düşüşle karşı karşıyayız. Ama buna rağmen hisse senedi fonlarımız oldukça düşük bir değer kaybına uğramış. Şimdi bu ne anlama geliyor? Grafikten de anlatmak istiyorum. Çok fazla bir, e, finansal okur yazarlığınız yoksa, grafik okumayı bilmiyorsanız bir hissenin ucuz olup olmadığını, e, yatırımcıların tansiyonuna bakarak anlamanız mümkün. R S I dediğimiz göreceli, e, güç endeksi diye bir indikatör var. E, buna birçoğunuz aşinadır. E, burada eğer R S I dediğimiz, R S I dediğimiz bu indikatör yirmilere yirmi beşlere yaklaştığı zaman artık, e, satıcıların gücü kalmamış, e, alıcıların toplamaya başladığı dönemler olarak görüyoruz arkadaşlar. Grafik ne zaman yükselmeye başlasa gördüğünüz gibi, şunu biraz daha çekeyim, daha net göreceksiniz. Aşırı alım bölgesinde. Buradan itibaren başlıyor.
Şu imleci değiştirelim. Evet, aşırı alım bölgesi yirmi, yirminin yirmi beşin altına düştükten sonra burada, e, alıcılar toplamaya başlıyor artık. Bakın gördüğünüz gibi burada yatay bir seyir var ve şu noktadan itibaren yaklaşık dolar bazlı artışı yüzde kırk beş arkadaşlar. Bu, e, oldukça ciddi bir kazanç demektir. Keza aynı şekilde ne zaman büyük yükselişler olursa gördüğünüz gibi R S I yirmi yirmi beş noktalarına değmiş ve ondan sonra ciddi bir yükseliş başlamış demektir. Şimdi benim, e, alım stratejim, ben fiyatlara çok fazla odaklanmam. Fiyata bakarak bir, e, hissenin ya da yatırım aracının ucuz ya da pahalı olduğunu, ıı, kararını vermem. Ne zaman yükseleceğini de bu dünyada henüz bilen yok. Fakat bir gösterge var. Tansiyon, e, ölçme aleti dediğimiz bu R S I ciddi anlamda bize bazı fikirler verebilir. Ve ben alım noktalarımı birçok kriterle beraber, e, en belirginlerinden biri R S I'ın yirmi yirmi beşe düştüğü noktalardır. Ben yaklaşık kırklarda, e, hatta otuzlara doğru ufak ufak almaya başlarım. Çünkü buralardan alsanız da bir miktar daha düşüşler yaşayabilirsiniz. O yüzden paranızın tamamıyla alım yapmıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi burayı gördükten sonra alım vermiş olsanız yaklaşık iki yüz yirmi beş iki yüz yirmi altı dolarlarken burada iki yüz on beşe kadar da düşmüş. O yüzden cephanenizin hepsini bitirmenizin bir anlamı yok. Bu R S I bölgesinden sonra ok gibi fırlıyor ve gereken, e, kazancı size sağlıyor. Bunun grafiği neresine bakarsanız bakın hep aynı şekilde göreceksiniz. Düştüğü noktalar ve yüksel, yükselişe geçtiği noktalar. Bunu aynısını altın içinde bakmak istiyorum. Onu da göstermek istiyorum size. Oradaki yatırım stratejimi de anlatmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi buralardan almanın hiçbir anlamı yok. Yükselirken almanın gerçekten hiçbir anlamı yok. R S I'ye baktığınız zaman bu kırmızıyla çizmiş olduğum bölge aşırı alım bölgesi. Buradan toplamaya başladığınız takdirde para kazanırsınız arkadaşlar. Ve bu aşırı satım bölgesine kadar yükseldiği zaman artık bu tamamen elinizi boşaltacağınız anlamına gelmez.
Ama yavaş yavaş karlarınızı realize etmeniz gerektiğini, artık fiyatların bir doygunluğa ulaştığını, e, size hissettirir. Şimdi burada aşırı satım bölgesi gördüğünüz gibi oldukça yüksek bir nokta. Buraya geldiği zaman satarsanız şayet elinizdeki malın hepsini boşaltırsanız gördüğünüz gibi ufak bir düzeltmeden sonra tekrar eski zirvesine fazlasıyla geçmiş ve iki bin yetmiş beşlere kadar çıkmış. O yüzden buralarda kademeli satışlar, her R S I, e, yetmişe yetmiş beşe geldiği zaman elinizden bir miktarını çıkartır ve maliyetlerinizi düşürürseniz elinizde geri kalanıyla çok büyük karlar elde etmeniz mümkün. Bunda da bu altın grafiğinde de bakarsak, geçmişine baktığımız zaman ne zaman R S I yirmi ve yirmi beşin altına düşmüş, ciddi yükselişler başlamış. Gördüğünüz gibi dip noktaların hepsinde ciddi yükselişler başlamış. Şuralardan topladığınız zaman ta ki R S I'nin en tepeye çıktığı noktalara kadar beklediğiniz takdirde çok ciddi karlar almanız mümkün. Evet, gelelim günümüze. Şu anda altın grafiği bize ne anlatıyor? Şu noktalarda yaklaşık bundan on beş yirmi gün önce bin sekiz yüz dokuzlara kadar, bin sekiz yüz onlara kadar düşmüş bir altın fiyatı vardı. Evet, size anlatmak istediğim bu işte. Burada da gördüğünüz gibi yirmi ve yirmi beşi geçmiş, aşırı alım bölgesine gelmiş. Artık burada satıcıların gücü bitmiş demektir. Kimse artık daha fazla düşmesine müsaade etmiyor. Düşse bile ben satmam elindekini diyor. Bunun anlamı bu. Buralardan toplamaya başladığınız takdirde gördüğünüz gibi yükselişini hızlı bir şekilde tamamlamış. Ve bugünkü fiyatları R S I yetmişi geçmiş vaziyette yükselmiş. Artık kar alma zamanı. Buralardan altına girmenin, e, çok doğru olacağını artık düşünmüyorum. Çünkü tarih fırsatlarla, e, fırsatları bol bol karşımıza çıkarıyor. Bu yeniden tekrar R S I'ın aşırı alım bölgesine gelecek. Şurada olduğu gibi. Bakın burada da düşmüş ve tekrar yükselmiş. R S I ne zaman yirmi yirmi beşlere gelirse sizin için ciddi bir anlam var. Şimdi bu şu demek değil. Buradan daha fazla yükselmeyecek anlamı taşımıyor. Şu anda bir nefes alma sürecinde bu bir miktar daha R S I aşağıya iner, güç toplar ve tekrar yükselişe geçebilir. O yüzden elinizdekilerin hepsini çıkartmanız, e, sizin yatırımınız için sakıncalı olabilir. Bence parça parça artık kar realize etmenizde fayda var. Bu size zaman içinde çok güzel e, geri dönüşleri olacaktır. Bunu bütün enstrümanlar için yapabiliriz. Gümüş için de yapabiliriz. Bakın aşırı alım bölgesine gelmiş en dip noktalarda. Fakat şu anda bir e, dirence takılmış vaziyette. Ama bu bizim e, artık satmamız ya da almamız anlamında bir işaret vermiyor. Biraz daha düşüp ellinin altına düşerse şayet yüzde kırklar seviyesinde R S I'nin kırka geldiği seviyelerde biraz toplayabilirsiniz ve bunun daha henüz eğer şayet bu sarı çizgiyi kırarsa yükselme şansı altına göre çok daha fazla gibi gözüküyor. Bunu, bu bahsettiğim kuralları bütün e, yatırım araçları için kullanabilirsiniz. Mesela S and P beş yüze bakalım. Artık toplama zamanı. Her geçen gün düşüyor. Ben buralardan toplamaya başladım. Görmüş olduğunuz gibi R S I, e, yirmilere yirmi beşlere yaklaşmış vaziyette. Hatta o çizgiye değmiş burada. Ama dediğim gibi bu daha fazla düşmeyeceği anlamı taşımıyor. Ama fiyatın, e, artık toplamaya yaklaştığını gösteriyor. Ve insanlar buradan topluyor. Bakın daha fazla düşmesine rağmen R S I eski seviyesiyle aynı. Bu şu demektir. Satıcıların gücü tükenmek üzere. Bundan sonra artık ne fiyat teklif ederseniz edin satmayacaklar arkadaşlar. O yüzden ben burada yaklaşık dört bin iki yüz yirmi dokuzlardan hatta dört bin üç yüzlerden itibaren toplamaya başladım. Şu andaki fiyatı dört bin yüz otuz yedi, yani iki yüz dolar daha fazla düşmesine rağmen hala bu toplama işlemini gerçekleştiriyorum, gerçekleştiriyorum. Çünkü buradan itibaren güzel bir yükselişe başlayacak. Tıpkı, e, tarihin tekerrür etmesi gibi bir zamanlar buradayken ve hatta buradayken nasıl yükselişler gerçekleştirdiğini görüyorsunuz. R S I yirminin altında, e, uzunca bir süre kalması yükselişin çok daha güçlü olacağı anlamını da taşıyor. Evet, ben, e, bugün size, e, bazı fırsatları göstermeye çalıştım. Bunun hiçbir tanesi yatırım tavsiyesi değil. Sadece, e, bir teknik eğitim amacı olarak düşünebilirsiniz. Fiyatların hangisinin uygun olduğunu, hangisinin pahalı, hangisinin ucuz olduğunu anlayabilmeniz için bence güzel bir gösterge. Ben bunu E, hisse senedi bazında da uyguluyorum. İsterseniz bir iki tane örneğe bakalım. Mesela ilk sırada Astor varmış benim takip ettiğim şeylerin arasında. Evet, Astor, ben şu anda bunu da toplamaya başladım. R S I'da çok güzel bir noktaya geldi arkadaşlar. Tarih tekerrürden ibarettir dediğimiz gibi zamanında da şuralarda R S I yirmiyi geçmiş vaziyette. Buralarda nasıl bir yükseliş yaptığını görüyorsunuz. Şu anda da R S I e, ciddi anlamda yüzde otuzların altına düşmüş ve toplama zamanı geldiğini gösteriyor. Bunların hepsini grafikte bu şekilde incelerseniz ki başka e, şeyleri de var bunun, göstergeleri de var ama en basit şekilde takip edebileceğiniz bu. Zaman içinde diğer e, alım ve satım göstergelerinden de size bahsedeceğim. Ama bunları lütfen ve lütfen günlük için kullanmayın. Günlük alım satımlar için kullanmayın. Yanıltıcı olabilir. Bu günlük e, grafikler için, dört saatlik ve günlük grafikler için e, daha isabetli olacak bir yöntem diye düşünüyorum. Enka'ya bakalım mesela. Enka'da sevdiğim ve takip ettiğim hisse senetlerinden bir tanesi. Bunun grafik durumuna gördüğümüz zaman daha henüz yolu olduğunu, biraz daha düşmesi gerektiğini anlıyoruz R S I'dan. Ama buradan da çok ufak bir alım gerçekleştirdim. Bunun grafiğinde de gördüğünüz gibi R S I en düşük noktalara geldiği zaman yükseliş trendini başlatıyor. Ereğli için şöyle hızlıca bir bakalım. Ereğli ne durumda? Evet, Ereğli'nin de e, toplama zamanları başlamış ama henüz daha yolu var. Biraz daha sanki aşağıya doğru gidecek ya da yatay devam edecek gibi gözüküyor. Froto için baktığımız zaman e, bunun için ciddi anlamda bir yükseliş göstermesi için bence R S I'nin biraz daha düşmesi lazım. Dediğim gibi fiyata bakmıyorum. Şu anda çok dirençli olmasına rağmen benim için alım noktaları e, R S I yüzde yirmilere yirmi beşlere geldiği zaman tıpkı şurada olduğu gibi burada yakalamaya çalışıyorum. Burada toplamaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi bir süre yatay gidiyor. Bir süre sizi bekletebiliyor. Bu çok uzun vadeli bir şey değil ama ondan sonra hızını aldığı zaman da artık e, kazancınız istediğiniz seviyeye geliyor. Yine az önce bahsettiğim gibi aşırı e, satım bölgesine geldiği zaman da ufak ufak elden e, çıkartmanız lazım. Az önce bahsettiğim gibi şurası R S I'nin en yüksek olduğu noktalardan bir tanesi. Burada şayet portföyünüzü boşaltmış olsaydınız bu yükselişten faydalanamazdınız. Ama kar almaya başlayabilirsiniz artık buralardan.
R S I biraz düşmüş, tekrar aşırı satım bölgesine gelmiş, yeniden bir zirve yapmış. Burada da bir miktar satabilirsiniz. Çünkü bunun garantisi yok. R S I buradan bir dönmeye başlamış olsa fiyatlarımız hızlı bir şekilde düşecek. Ama R S I güç toplayıp toplayıp yukarı çıkıyor ve her seferinde yeni bir zirve yapıyor. İşi riske atmamak için ben buralardan hafif hafif her tepede bir miktar kar satışı yaparak maliyetlerimi sıfıra çekmeye çalışıyorum ki bir yatırımda en önemli olan şey elinizdeki yatırım aracının maliyetlerini düşürmek. Sıfıra geldikten sonra da artık o hisse senedi, altın, gümüş her neyse neye yatırım yapıyorsanız onu daha fazla satmanıza e, gerek yok. Onu çok çok uzun vadeli tutabilirsiniz. Evet, zaman zaman bu tür değerlendirmeleri yapacağım. Bugünlük bu kadar. Bugün e, R S I'ya bakarak bir hissenin e, artık ucuz mu yoksa pahalı mı olduğunu e, bir nebze olsun anlatmaya çalıştım. Şayet e, size faydalı olduğuna inanıyorsanız e, beğen tuşuna basar, beğenir ve abone olursanız bizleri de desteklemiş olursunuz. Hepinize teşekkürler. Yatırım fonları serimiz devam edecek. E, ama bugün artık grafiklerin belli bir noktaya geldiğini düşündüğüm için böyle bir video e, çekip sizlere faydalı olmaya çalıştım. E, ümit ederim e, iyi kazançlar sağlarsınız. Şimdiden hepinize hoşça kalın. Yeniden görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, bol kazançla kalın.